Teraziler ve yükselen teraziler, ara bulmaya çalışırken arada kalan Venüs'ün zarif ruhları. iki bin yirmi beş yılında sizler için hangi konular ön planda olacak dediğimizde özellikle günlük yaşantınız, günlük rutininiz, çalışma ortamınız, birlikte çalıştığınız insanlar, yaşam alanınız, eviniz ve sağlığınızla ilgili konular birazcık daha fazla gündeminizde olacak. Peki Jüpiter'in geçtiği yer, yani şansın sizden yana olduğu noktalar nereler dersek, burada özellikle iş hayatınız ve kariyerinizle ilgili fırsatların, şansın sizden yana olduğunu söyleyebilirim. Yılın ilk yarısında eğitimlerle ilgili konular, yolculuklar, seyahatler, yurt dışı bağlantılı işler, yasal süreçte devam eden bir konu varsa gündeminizde oradan gelecek güzel haberler, yılın ilk yarısında sizden yana ve sizin şansınızı destekleyecek bir etkiyi getirecek ve on Haziran'la birlikte Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçmesi sizin kadersel evinizden, kariyerinizle ilgili girişimlerinizden ve gelecekle ilgili alacağınız yeni kararları eyleme geçirmek noktasında sizi destekleyecek ve güçlendirecek. Bu yüzden özellikle yeni bir çalışma sistemini hayata geçirdiğiniz sizi destekleyecek ve bugüne kadar deneyimlerinizi ve tecrübelerinizi bir zemine oturttuğunuz çalışma hayatınız, kariyeriniz, yaşam alanınız, birlikte çalıştığınız insanlar, yeni işbirlikleri, aniden gelecek teklifler, yeni iş ortaklıkları teklifleri, danışmanlıkla ilgili, e, basın, yayın, pazarlama, reklam, sunumla ilgili konularda alacağınız yeni eğitimleri ticari girişimlere dönüştürmek, yeni işbirlikleri yapmak noktasında sizi oldukça destekleyecek yeni insanlarla çalıştığınız, belki çalışma ortamınızın da hatta e, tamamıyla değişebileceği bir alana geçiş yapabilirsiniz. Burası uzun vadede e, olumlu geri dönüş alabileceğiniz hayallerinizi hayata geçirebilmeniz için yeni kararlar almanıza sebep olacak şanslı güzel etkiler var. Bu etki de on Haziran'la birlikte başlayacak ve iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına kadar Jüpiter'in şansının sizden yana olduğu etkiler olarak kariyer evinizi ve gelecek planlamalarınızı işaret ediyor. Dışarıdan bir kaynağı kullanmak. Burada miras, nafaka, tazminat gibi bir e, toplu paranın elinize geçmesi söz konusu olabilir. Veyahut eşin kaynakları, ortak kaynak üzerinden yapılacak, elinize geçen bir parayla yapılabilecek bir e, yatırım, bir yatırım planı, e, paranın değerlendirilmesi, hem ikinci çifte bir işi yapmak hem de dışarıdan gelecek bir parayı e, kullanmak. Yine burada herhangi bir e, operasyon söz konusu olursa sağlığınızla ilgili e, iyi doktorlarla e, karşılaşmak, Hızlıca bir iyileşme sürecini de deneyimleyebilirsiniz. E, şanslı etkilerin bir diğeri de bu dönemde aileden alacağınız destek. Herhangi bir e, fikir ayrılığına düşmeden aynı noktada buluşarak e, bir konuda birlikte karar vermek, birlikte bir yatırımı e, hayata geçirmek, bir fikri, düşünceyi hayata geçirmek. Sağlıkla ilgili şunun altını tekrardan çizmek istiyorum. Yılın ilk yarısı Mayıs ayına kadar bu sorunları çözmek, yine sağlıkla ilgili konularda e, meşgul olabilirsiniz. Bu dönem e, beslenme düzeninizi, beslenme şeklinizi değiştirebilirsiniz, spora başlayabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konuları, e, size sıkıntı veren konuları rayına sokmaya çalıştığınız bir e, süreç. Aile fertlerinin sağlıklarıyla ilgili, aile içerisinde çözümlenmeye çalışılan bazı konular üzerine yaşanacak gerginliklerle ilgili de yine yılın e, ilk yarısı birazcık daha dikkatli olunması gerekiyor. Zaten yıla bir Mars retrosuyla giriş yapıyoruz. Mars Aslan ve Yengeç burcunda bir e, retro hareketiyle bizi karşılıyor olacak iki bin yirmi beşte. Geleceğinizle ilgili işiniz, kariyeriniz e, noktasında birazcık daha e, dikkatli olmanız gereken ki bu Mars retrosu e, on beş yıllık bir döngüde tekrardan karşımıza çıkıyor ve bizi e, iki bin dokuz yılının Ekim ayı ile iki bin on yılının e, Mart ayı arasında yaşadığımız özellikle gelecek planlarımız, kadersel konular, statü değişikliği, iş hayatımızda yaşadığımız krizler, beklentimiz dışında olan olaylar, maddi, ekonomik zorluklar noktasında ve arkadaşlarımızla aramızda yaşanabilecek bazı gerginlikler üzerinden dikkat edilmesi gereken bir süreç olarak görünüyor. Geçmişi doğru okuyabilirsek bu dönem yine e, bu minvalde konular gündemimizde geldiği zaman daha dikkatli ve e, geçmişi tarayarak e, atılması gereken adımları fevrilikten e, uzak, daha üst perdeden, daha manipülatif bir yaklaşımdan ziyade e, daha sakin, dingin bir yerden e, yönetebilirsiniz. Tabii ki retrolar bizi bırakmıyor. Ocak ve Şubat ayları yirmi dört Şubat'a kadar Mars'ın bu retro hareketini izlerken hemen ardından bir Mart'la birlikte iki kişisel gezegenimiz Venüs ve Merkür'ün e, Koç burcunda yapacağı retro hareketiyle karşılaşıyor olacağız. Bu da sizlerin özellikle ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınızla ilgili konularda, sağlığınızla ilgili konularda, evliyseniz eşinizle ilgili, evlilik içerisindeki ilişkilerle ilgili veyahut uzun bir ilişki içerisinde partnerinizle konuların, fikirlerin ortaya konulduğu, tartışıldığı bir, tartışılabileceği bir etkiyi gösteriyor. Venüs Retrosu'nun iki bin dokuz ve iki bin on yedi yıllarıyla da bir bağlantısı var. Bu yüzden o dönemki ilişkilerinize şöyle bir e, geriye dönüp tararsanız bu süreçte e, aynı hataları, aynı yanlışları eğer pişman olduğunuz e, konu başlıkları varsa onlardan kendinizi korumuş ve sakınmış olursunuz. Peki tutulmalar e, terazi ve yükselen terazilerin hangi evlerinde olacak? altıncı eviniz ve on ikinci eviniz aktif görünüyor. Sağlığınızla ilgili konular hem mental hem ruhsal sağlığınız, e, günlük rutininiz, alışkanlıklarınız, Burada önemli bir değişimin yaşanacağını gösteriyor. Çalışma ortamınızın, çalıştığınız kişilerin, evinizin, evinizin içerisindeki düzenin tamamen değiştiği, dönüştüğü ve bunun sizi duygusal olarak etkilediği noktalarda nasıl bir başka kalıba geçeceksiniz, nasıl bir yol izleyip neyi tercih edeceksiniz? Bu noktada sizin için önemli etkiler bırakacak. on dört Mart'ta Başak Burcu'nda bir e, ay tutulması yaşayacağız. iki bin yirmi dörtten bugüne sarkan e, tüm ilişkilerinizde aksayan, yarım kalan, e, uzayan konularda kendi içinize dönüp bir muhasebe yaptığınız, e, emekleriniz, hisleriniz, duygularınız çerçevesinde e, tüm duyguları, yargıları e, bir noktada yerleştirmeye çalıştığınız, fotoğrafa e, uyumlamaya çalıştığınız bir değerlendirme, bir iç hesaplaşma gibi görünüyor. Günlük yaşantımda neler oluyor, iş hayatımdaki başarılarım neler, ev içerisindeki başarılarım veya başarısızlıklarım neler ve bu bana ruhsal olarak ne hissettiriyor, psikolojik olarak ne hissettiriyor? Bunları değerlendirdiğiniz bir etkin hakim olacağını gösteriyor. on iki ve on dokuz Ekim tarihleri arasında doğmuş güneş teraziler ve yükselen terazilerde yirmi yirmi altı derece arasında doğmuş yükselen teraziler için on dört Mart tutulmasının daha belirgin etkilerini yaşayacağınızı gösteriyor. Hemen ardından yirmi dokuz Mart'ta dokuz derece Koç burcunda yaşanacak olan bir güneş tutulmasıyla karşılaşıyor olacağız. İşte burada sizin için özellikle ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, evliliğiniz, partnerinizle olan ilişkilerinizle ilgili önemli bir karar, bir dönüm noktasını işaret ediyor. Özellikle bunun sosyal yaşamınıza yansımasında da yeni bir karar alarak bu süreci nasıl yönetmek, bundan sonraki süreci nasıl yönetmek istediğinizle ilgili yeni bir karar, bunu ilan etmek, deklare etmek ve bu yeni süreci belki de hiç bugüne kadar hiçbir konuda bu kadar hızlı ve cesur kararlar alıp adımlar atmadığınız şekilde hayata geçirebilirsiniz. yirmi altı ve otuz Eylül bir iki Ekim arası doğmuş terazi burçları, yükseleni altı ve on iki derece arasına yerleşmiş olan yükselen terazilerde yirmi dokuz Mart'ta yaşanacak bu tutulmanın etkilerini daha belirgin bir şekilde hissediyor olacaklar. Hemen ardından on üç Nisan'da e, Terazi burcunda bir dolunay yaşayacağız ve burada daha bireysel olarak hem kariyerinizle ilgili hem işbirliklerinizle ilgili, çalışma ortamınız, çalışma hayatınızla ilgili alacağınız yeni kararlar, yeni bir dönemi ve sistemi artık başlattığınız hızlı bir süreci sizin için başlatıyor olacak. Ve yılın üçüncü tutulması yedi Eylül'de Balık burcunda yaşanıyor olacak ve bu tutulma sizin günlük hayatınız, rutininiz, alışkanlıklarınız, sağlığınızla ilgili, çalışma hayatınızla ilgili bir durum değerlendirmesi yaptığınız, hem fiziksel hem mental olarak fark edemediklerinizi de fark edebileceğiniz bir etkiyi işaret ediyor. Burada işte on bir Ekim tarihinde doğmuş olan güneş teraziler on iki ve on sekiz derece arasına yerleşmiş yükselen teraziler yedi Eylül'de yaşanacak tutulmanın etkilerini daha belirgin bir şekilde taşıyor olacaklar. yirmi bir Eylül'de ise yine Başak Burcu'nda bir güneş tutulması yaşanacak ve yirmi dokuz derecede olacak. Bireysel anlamdaki fikirleriniz, görüş ve düşüncelerinizin kariyeriniz için, çalışma hayatınız için, çalışma ortamınız ve sağlığınızla ilgili konularda e, nerelerde eksik kaldınız, kendinizi ihmal ettiniz ya da haksızlık ettiniz ve emeklerinizin karşılığını bulamadığınızı düşündüğünüz noktada sizi geri düşüren yerleri tespit edip tamam ben bu konuda oldum, e, anlayacağımı anladım dediğiniz, uzmanlaştığınız bir yerden bu konulara bir nokta koyup yeni bir dönemi başlatacağınız etkilerin yaşanacağını gösteriyor. Bu yüzden yirmi bir Eylül gerçekten e, sizler için önemli. on dokuz ve yirmi iki Ekim tarihlerinde doğmuş olan Güneş terazi burçları ve yükseleni yirmi altı yirmi dokuz derece arasına yerleşmiş yükselen teraziler yirmi bir Eylül tutulmasının etkisini daha e, güçlü hissediyor olacaklar. yirmi bir Ekim'de yeni ay yaşanacak Terazi burcunda. İşte burada da konduramadığınız, görmezden geldiğiniz, üzerine sizin örttüğünüz tüm dengeleri artık e, gönüllü olarak bile isteye değiştirebileceğiniz ve fark edeceğiniz bazı gelişmelerin yaşanacağını işaret ediyor. Terazi ve yükselen terazi burçları için iki bin yirmi beş yılında sağlığınızla ilgili nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bir kere e, sindirim sistemi ile ilgili, boşaltım sistemi ile ilgili, bağırsaklar, e, böbreklerle ilgili ekstra dikkatli olmanız gerekiyor. Yine e, gıda zehirlenmeleri, gaz sancıları, mide spazmları ile ilgili, el ayak bilekleri, parmakları ile ilgili göz problemlerine karşı da önlem alınması gerekiyor. Yine buraya e, diyabeti ve e, alerjik reaksiyonlara sebebiyet veren sağlık sorunları varsa bunlara dikkat etmemiz gerektiğini e, söyleyebilirim. Ben de yükselen bir terazi olarak. iki bin yirmi beş yılında terazi ve yükselen terazilerin hangi tarihlere daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor? Bazı riskli tarihler var. Daha çok ikili ilişkilerimiz, ortaklığımız, evliliğimiz, karı koca ilişkisindeki ya da uzun vadeli ilişkilerdeki partner ilişkileri üzerinden dikkat etmemiz gerekiyor. Burada restleşmeler ve gerilimler söz konusu olabilir. Bazı yol ayrılıkları oluşabilir ve yine kariyer konusuna dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle on üç Nisan dokuz Ağustos ilişkilerimize dikkat etmek gerekiyor. Fevri davranış ve tutumlardan uzak durmamız gerekiyor. Eylemlerimize hızlı karar almayacağız. Olaylar çok hızlı gerçekleşebilir fakat biz hemen karar almak zorunda değiliz. beş Ağustos'a burada da iş hayatınız, kariyeriniz, birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili hiç beklemediğiniz bazı krizler gündeme gelebilir. yirmi üç Eylül ilişkiler üzerine bir hayal kırıklığı yaşamak, restleşmek, karşı karşıya kalmak söz konusu olabilir. Ve on yedi Ekim'de yine iş hayatınız, kariyeriniz ve gelecekle ilgili yapmak istediğiniz plan programlarda aniden yaşanabilecek Plan değişiklikleriyle karşılaşabilirsiniz. Burada kimliğinizi, tavrınızı daha net ortaya koymanız gereken bir etki söz konusu. Geliyorum en güzel kısmına. Şanslı tarihlere iki bin yirmi beş yılında fırsata çevirebileceğimiz, şansların bizden yana olduğu değerlendirebileceğimiz tarihlere. yedi Eylül tarihinde bir kere eylemlerimiz ve girişimlerimizde artık bir tık daha rahatlamış olacağız. Hemen ardından on altı Eylül, on dokuz Eylül, yirmi üç yirmi dört Eylül tarihleri iş hayatınız, kariyerinizdeki atmak istediğiniz adımlar ve girişimleriniz noktasında sizi destekliyor olacak. Bekar terazi ve yükselen teraziler için özel hayatınızın var olan bir ilişkinin köklenmesi, resmiyet kazanması. Eğer bir bekar terazi veya yükselen teraziyseniz bir aşk hikayesinin başlaması, uzun soluklu, güzel bir ilişkinin başlaması söz konusu. Ebeveynseniz çocuklarla ilgili güzel gelişmeler veya aileyi büyütmek, çocuk sahibi olmakla ilgili karar verdiğiniz, haberler aldığınız güzel gelişmeler. on dört Ekim ve yirmi bir Ekim haftası ise de işlerin hayata geçmesi, projeler, eğitimler, yolculuklar, seyahatler, yatırımlar, yurt dışı seyahatleri, uzak akrabalarınızdan gelecek güzel haberler, aile büyüklerinden gelecek güzel haberler, yine yasal, hukuksal bir süreç varsa buranın nihai bir sonuca ermesi, buradan gelecek güzel haberler keyfinizi yerine getirecek diyebilirim. iki bin yirmi beş yılında teraziler için de oldukça önemli değişim ve dönüşümler var. Tüm teraziler ve yükselen teraziler için şansınızın bol olduğu, başarınızın yüksek olduğu, sağlığınızın yerinde olduğu güzel bir yıl geçirmenizi diliyorum.